Play P V P'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eren, bugün sizlerle beraber herkesin beklediği gibi e, premium çekilişini yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada herkesin ismi var arkadaşlar. E, bazı kişiler abone olmadı ve bugün ayın yirmi beşi, abone olmayanları yazmadım buraya zaten arkadaşlar. E, seçilecek yani bir kişiyi seçeceğim arkadaşlar. Diğeri başka bir kişiyi seçmeme gerek yoktur. Şöyle. Evet arkadaşlar, çekiliş yapıyorum. O üç iki bir sıfır. O üç iki bir. Aman tanrım. Evet arkadaşlar, Emirhan Safran kazandı arkadaşlar. Emirhan Safran nerede arkadaşlar? Hemen bakalım. Emirhan Safran arkadaşımızı şöyle tebrik ederiz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar premiumluktan, e, abonelikten çıkmayın çünkü altmış abonede, e, yüz abonede ve yüz kırk beş abonede bir tane daha Minecraft Premium çekilişi var. Bir de ünlem, e, bir de ünlem beş, ilk üç kişiye beş tane ünlem, ünlem koymak istedi canım. Ee, öyle istedi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, like, like ve yorum atmayı ve abone olmayı bizi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.